Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TÖZOK, Türkiye Özel Okullar Deneme Sınavı 1'in AYT denemesinin tarih soruların çözümünü yapacağım. Hazırsanız başlayabiliriz. Birinci sorumuz, bu bilgilere göre parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diye sorulmuş. Yazılamaz ifadesini önemsiyoruz. Olumsuzluk bildiriyor. Türk topluluklarına ait ilk kültür izleri geniş bozkırlara sahip Avrasya'da görülmüştür. Bu nedenle İslamiyet öncesi Türk tarihi başta Orta Asya olmak üzere nokta nokta boşluk bırakılmış, içine alan geniş bir sahada yaşanmıştır deniliyor. Yani biz bu boşluğa hangisini yazamayız diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar İslamiyet'ten önceki dönemlerde Türk tarihine baktığımız zaman, Orta Asya göçleri olarak baktığımız zaman Türkler dünyanın birçok bölgesinde göç etmişlerdir. Örneğin Türklere ait ilk izlere, ilk kültürlere biz Kafkaslar'da, Balkanlar'da, Kuzey Karadeniz bölgesinde, Macaristan'da rastlayabiliriz. Ama Kuzey Afrika Türklerin göç ettiği veya Türklerin izlerini bıraktığı, kültürle ilgili kalıntı bıraktığı yerler arasında sayamayız. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. İkinci sorumuz, bu bilgilere göre Türk hükümdarlarının kullandığı aşağıdaki ünvan ve lakaplardan hangisinde İslam'ın etkisinden söz edilebilir diye sorulmuş. İslamiyet'le birlikte hükümdar ünvanlarında da değişiklik görülmüştür. Karahanlılarda Hakan yerine Arslan Han, Yabgu yerine Buğra Han ve Şat yerine İlik Han kullanılmıştır. Gaznelilerde ise hükümdarlar Emir ve Sultan gibi İslami ünvanlar kullanılmıştır. Yani İslam etkisiyle kullanılan ünvanlardandır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilk Türk devletlerinde Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar çok yaygın olarak kullanılan ünvanlardı. Ayrıca Tanyu, Şanyu, İlteber, İdikut, İlteriş gibi ünvanlar da yine İslamiyet öncesinde kullanılan ünvanlardı. Fakat Gazi ünvanına baktığımız zaman İslam etkisiyle kullanılan bir ünvandır diyoruz. Çünkü gazi kelimesi yani İslam kültürüne göre gazaya katılan, savaşa katılan kişi manasına geliyor. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Bu bilgilere göre tarih öncesi dönemlerle ilgili araştırma yapan bir tarihçinin araştırmasında aşağıdaki kalıntılardan hangisine ulaşması beklenmez denmiş. Şimdi arkadaşlar yine öncelikle beklenmez ifadesi olumsuzluk bildiriyor. Soru kökenindeki anahtar kavram tarih öncesini sormuştur. Yukarıda zaten arkadaşlar açıklaması veriliyor, bilgiler veriliyor. Yazının icadından önceki döneme biz tarih öncesi diyoruz.
Yine bu dönemde arkadaşlar taş çağı ve maden çağı olarak ne olmuş? Dönemlendirilmiş, ikiye ayrılmıştır diyelim. Seçeneklere bakıyoruz. Sümer tabletleri. Şimdi arkadaşlar tablet eşittir yazı ile ilgili. Zaten Sümerler tarihte ilk defa yazıyı bulan bir medeniyettir. Eğer işin içinde tablet varsa bu tarihi çağlarla ilgilidir. Tarih öncesini ilgilendirmez. O yüzden aradığımız cevaba ulaşıyoruz. Peki diğerlerine bakalım. Kemik silahlar, bronz heykeller, toprak çanak ve çömlekler, bakır süs eşyaları, bunlar da arkadaşlar yazısız kalıntılardır. Tarih öncesinde görebileceğimiz kalıntılardır diyelim. Peki geçelim dördüncü sorumuza. Uzun bir soru arkadaşlar. Bayağı bir paragraf sorusu. Ben soru kökünden gitmeye çalışacağım. Bu bilgilere göre Osmanlıların kısa sürede büyümesinde aşağıdakilerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir denmiştir. Yani kısa sürede büyümesine. 14. yüzyılın başlarında Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'da etkinliği tamamen kırılmış. Bu yüzyılda Bizans sürekli güç kaybetmiş, sınırında kurulan, yani Bizans sınırında kurulan Osmanlı Beyliği gün geçtikçe kuvvetlenmiştir. Bitinya bölgesinin, yani Marmara ve çevresinin dini ve sosyal yapısı da Osmanlı Beyliği'nin güç kazanmasında etkili olmuş. Yine bir yerden, bir bölgeden bahsediyor Bitinya bölgesi. Şimdi bu yerlerin Osmanlı'ya katkıları, Osmanlı'ya kazanımlarından bahsediyor. O halde arkadaşlar bu jeopolitik konumla ilgili. Şimdi A ve C seçeneğinde kaldık. Devam edelim. Bizans'ın Anadolu'daki siyasi gücü zayıflasa da bölgedeki Rum varlığı devam etmiştir. Fethettikleri bölgelerdeki yerli halka karşı iyi davranan Osmanlılar gayrimüslimleri yerlerinden çıkarmamış, onların bölgelerine zarar vermemiş, onları himaye ederek vergiye bağlama yoluna gitmiştir. Buraya kadar baktığımız takdirde ise arkadaşlar genel olarak fethedilen bir bölgedeki gayrimüslim halka iyi davranılmasından bahsediyor. Hoşgörü politikasından bahsediyor. O yüzden aradığımız cevap arkadaşlar A seçeneği olacaktır. Peki geçelim 5. soruya. Rusya ve Avusturya'nın bu ittifakının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Peki bakalım. 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Kırım'ı ele geçirme yönündeki engelleri aşan Rusya, Osmanlı toprakları üzerinde daha geniş emeller beslemeye başlamıştır. İkinci Katarina genel olarak Yunan-Grek projesi olarak bilinen ve bu emelleriyle Osmanlı topraklarının paylaşılması ve eski Bizans'ın canlandırılmasını amaçlamıştır. Osmanlı Devleti'nin paylaşılmasını sadece 2. Katarina değil, Avusturya İmparatoru 2. Joseph de istemiştir deniliyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle baktığımız takdirde şurada vardı Osmanlı Devleti'nin paylaşılması diyor. Eğer Osmanlı Devleti'nin paylaşılması ifadesi varsa bakalım 3'e. Osmanlı topraklarına egemen olunmak istenmiş. Evet, böyle bir emelleri var. Çünkü paylaşmak istiyorlar. Yine Kırım arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Kırım Karadeniz'e kıyısı olan önemli bir yerdir. Rusya'nın tarihi emellerine baktığımız zaman sıcak denizlere inmek istiyordu. Kırım üzerinden ve Osmanlı'yı paylaşarak sıcak denizlere inmek istediğine ulaşabiliriz. Ama arkadaşlar diyor ki Hristiyan dünyasında mezhep birliğinin sağlanması. Şimdi yukarıya baktığımız zaman ne Avusturya ile ilgili ne Rusya ile ilgili, yani Ortodoks, Katolik ile ilgili, birleştirme ile ilgili bir açıklama yer almıyor. O yüzden 2'ye ulaşamayız. Doğru cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Geçelim 6. soruya. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin örneğinin bu ifadelere uygun olduğu söylenemez? Yine söylenemez ifadesi olumsuzluk bildiriyor, çizdik. Dersinde 20. yüzyıl Osmanlı Devleti için bir yıkım yüzyılı olmuştur. Artık can çekişen imparatorluk birçok toprağını kaybederek tarihin tozlu raflarında yerini almıştır. İfadelerini kullanan Yekta öğretmen bu ifadelerinin ardından öğrencilerinden bu dönemde kaybedilen bölgelere bir örnek vermesini istemiştir. Hangisi değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar Trablusgarp bölgesi Trablusgarp Savaşı ve sonrasında kaybedilen bir yerdir. Bulgaristan ve Arnavutluk, Batı Trakya yine kaybettiğimiz topraklar arasında yer alıyor. Ayrıca arkadaşlar Arnavutluk Balkan'da kaybettiğimiz son toprak parçasıdır diyebiliriz. Edirne'ye baktığımız takdirde ise arkadaşlar Edirne 1. Balkan Savaşı'nda kaybettiğimiz bir toprak parçasıdır. Fakat 2. Balkan Savaşı'nda biz ne yaptık? Bulgaristan'da yaptığımız bir anlaşma sonrasında Edirne'yi geri aldık diyebiliriz. O yüzden Edirne kaybedilen bir toprak parçası değildir. Doğru cevabımız B seçeneği oldu. 7. soruya geçiyoruz. Bir harita sorusu. İslamiyet'in doğduğu dönemde Arap Yarımadası ve çevresini gösteren bir harita. Arap Yarımadası şu coğrafya. Habeşistan Krallığı. Renklere biraz dikkat etmemiz gerekiyor burada. Bizans'ın egemenlik kurduğu alanlar, toprakları burada. Şu alanlarda Sasani'nin etkinlik kurduğu, egemenlik kurduğu alanlar. Peki şimdi ikinci haritamıza bakalım.
Evet, Abbasiler döneminde İslam devletinin sınırlarını gösteren bir harita var elimizde. Şimdi Bizans'a bakalım. Şu bölgeler bir önceki haritada kime aitti? Bizans'a aitti. Demek ki Abbasiler Bizans'tan toprak almış, İslam dinini bu coğrafyada yaymıştır diyebiliriz. Sasani'ye bakıyoruz. Evet, şu coğrafyalar Sasani'ye aitti ki Abbasi de buraları egemenliği altına almıştır. Demek ki Sasani egemenliği altında bulunan yerde İslamiyet yayılmıştır diyebiliriz. Habeş Krallığı'na bakıyoruz. Habeş Krallığı biraz daha alt bölgedeydi. Şu anda Abbasi'nin burada egemenliği gözükmüyor. Hemen bir önceki haritamıza bakalım. Evet, Habeşistan'ın bulunduğu yer burası. Ama bu haritaya baktığımız takdirde orada bir Abbasi egemenliği yok. O yüzden arkadaşlar haritaya baktığımız takdirde 1 ve 2'ye ulaşabiliriz. Ama Habeş Krallığı'na ulaşamayız. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Geçiyoruz 8. soruya. Buna göre milli mücadele döneminde basın yayın organlarından hangileri TBMM hükümetinin yanında yer alarak savaşın kazanılmasında etkili olmuştur diye sorulmuş. Türk Kurtuluş Savaşı sadece silahla, cephaneyle kazanılan bir savaş değildir. Türk Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında basın yayın kuruluşlarının da en az cephedekiler kadar katkısı vardır diye bir ön bilgi verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada milli mücadele katkı sağlayan yayınlar ve ona karşı olan yayınlar soruluyor. O halde biz burada hangisini alacağız? Katkı sağlayanı alacağız. Bakıyoruz. Hakimiyeti Milli Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin resmi yayın organı olarak kurulmuştur. Daha sonra ise Ulus ismini almıştır. Bu zaten bizzat faydalı, yararlı bir basın yayın organı. Anadolu Ajansı var. Yine Mustafa Kemal'in onayıyla kurulmuştur. Bu da aradığımız bir cevaptır. Fakat arkadaşlar Peyami Sabah milli mücadeleye karşı olan bir basın yayın organıdır. O yüzden doğru cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Evet, 9. soruya bakıyoruz. Buna göre aşağıdaki cephelerin hangilerinin genişlenme amacıyla açıldığı söylenebilir denmiş. Şimdi öncelikle arkadaşlar genişleme ifadesini çiziyorum. Genişlemek için ne yapmak lazım? Saldırmak lazım, hücum etmek lazım. Yani taarruza kalkışmak gerekiyor. O yüzden aradığımız cevap ne olacaktır? Burada taarruz cepheleri diyoruz. Bunlara bakacağız. Peki taarruz cepheleri arkadaşlar K ve K ile başlayan iki tane cephemiz vardı. Bunlardır diyeceğiz. Peki bu cepheler hangileriymiş bakalım. Şimdi Kanal ve Kafkas cephesi arkadaşlar taarruz cephesidir. Dolayısıyla aradığımız cevap A seçeneği. Peki nasıl bir genişleme dersek onu açıklayalım. Kafkas cephesinde işte Kafkasları aşacağız, Orta Asya'ya gideceğiz. Böyle bir genişleme. Kanal cephesinde işte Mısır'ı ele geçireceğiz. Böyle bir genişleme. Dolayısıyla bunlar aradığımız cevaptı. Peki diğer seçeneklere bakalım. Şimdi Çanakkale savunma amaçlı yapılan bir mücadeledir, cephedir. O yüzden genişleme amacı yok. Irak cephesi yine savunma amaçlı. Hicaz Yemen savunma amaçlı. Suriye Filistin savunma amaçlı yapılmıştır. O yüzden arkadaşlar diğer seçenekleri elemiş olduk. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. Evet, 10. ve son sorumuza geçtik. Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi Erzurum Kongresi'nde katılan delegelerin ülkenin geneline yönelik bir kongre topladıklarına kanıt olarak gösterilemez denmiş. Arkadaşlar burada ülke genelini çiziyoruz. Yani ulusal bir karar ifadesi. Gösterilemez ifadesini çiziyoruz. Olumsuz bir ifade. Şimdi manda ve himaye karşı olmak ulusallıkla ilgili, ülke geneliyle ilgili. Kuvayi milli etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Yine ulusal bir karar, bölgesel değil. Azınlıklara siyasi bütünlüğümüzü bozucu haklar verilemez. Yine ulusal bir karar, bölgesel değil. Şimdi altını çiziyorum. D seçeneği. Doğudaki cemiyetler tek çatı altında toplanmıştır. Şimdi arkadaşlar burada tek çatı ifadesine hemen aldanmayın. Nereye diyor? Doğudaki ifadesi var. Eğer doğudaki ifadesi varsa bu bölgesellikle ilgilidir. O halde bu ülke genelini ilgilendirmiyor. Doğru cevabımız D seçeneğidir. E'ye bakıyoruz. Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Zaten vatanın bütünlüğünden bahsediyor. Genel bir ifade, ulusal bir ifade. Dolayısıyla cevaba D olarak ulaşmış olduk. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmazsanız sevinirim. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere.